Depremin ardından başlatılan gönüllü seferberliğe halk eğitim merkezleri de dahil oldu. Neredeyse yardım üssüne dönen halk eğitim merkezlerinde dikim seferberliği başladı. Konya Büyükşehir Belediyesi Meslek Edindirme Kurslarıyla Aile Sanat ve Eğitim Merkezleri depremin ilk gününden beri eğitmen, kursiyer ve gönüllülerle kurs merkezlerinde ve atölyelerde kışlık kıyafetler, nevresim takımları, battaniyeler, uyku tulumları üreterek depremzedelere gönderiyor. Komek merkez ve ilçelerde dikiş makinesi başına geçen kursiyer ve gönüllüler ilk aşamada on beş bin yüz on yedi parça kışlık ürünü dikerek deprem bölgesine gönderdi, depremzedelerin içini ısıttı. Başlatılan yardım seferberliği kapsamında Konya'da evlerde bulunan depremzedelerin ev ve mutfak eşyası eksiklikleri de giderildi. Kurs merkezlerinin gastronomi ve mutfak atölyelerinde hazırlanan bazlama, ekmek, kurabiye gibi gıdalarsa deprem bölgelerine gönderilmeye devam ediyor. Öte yandan kursiyer ve eğitmenler gönüllü olarak yurtlara yerleştirilen depremzede kadınlara ve çocuklara saç kesimi ve kişisel bakım konusunda da destek oluyor. Dayanışmanın ve yardımlaşmanın en güzel örneğini sergileyen eğitmen ve kursiyerler depremin yaralarını sarmak için atölyelerde gece gündüz çalışmaya devam ediyor.
Battaniye diktik, pike diktik, nevresim diktik, boyunluk diktik, iplerden bere ördük, atkı ördük çocuklarımızı ısıtmak için. Depremzedelere elimizden gelen yardımı yapmak için uğraşıyoruz.
Hepimiz çok üzgünüz, çok kırgınız, çok mazlumuz ama elimizden hiçbir şey gelmiyor. Sadece işte burada nevresimdir, battaniyedir, kaşkollardır, berelerdir. İşte onları dikerekten bir nebze de olsa çorbada tuzumuz bulunsun istiyoruz.